Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammedin ve ashabihi ve ezvacihi ve evladihi ve etba'ihi ve ehl beytihi ve ummahatihi ve bi bi'adedi kulli şeyin fid dünya vel ahireti ve kezalik velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Ya Rabbi, kendisinden başka ilah bulunmayan, yegane mülkün, her şeyin sahibi olan, malikel mülk olan ya Hazreti Allah Celle Celaluhu. Allah'ım kuvvet ve kudret senindir. Hüküm senindir ya Rabbi. Senin gücünün üstünde güç yoktur Allah'ım ya Rabbi. Senin düşmanların Allah'ım ayağa kalkmışlar Allah'ım ya Rabbi. Nice peygamberlerin Allah'ım ya Rabbi namazgahı olan, durağı olan, miracı olan ya Rabbi, Habibinin miracı olan, ilk kıblemiz olan Mescid-i Aksa'yı Yahudi zalimleri, peygamberleri öldüren, senin ayetlerinle Allah'ım istihza eden bu Yahudi köpekleri ya Rabbi, Allah'ım o tertemiz mescidi ya Rabbi Miraç yurdunu kirletiyorlar Allah'ım. Müslüman kanlarını döküyorlar. Bunlara fırsat verdirme ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbel Alemin, bağışla bizi ya Rabbi. Bağışla bizi ya Rabbi. Ne duası kabul olunacak bir adam olduk. Ne Allah'ım sana kulluk yapabildik. Orada Müslüman kardeşlerimiz kan dökerken, İslam'ın şiarı ayaklar altına alınırken bizler hevamızın peşinde, nefsimizin peşinde, ne duası kabul olunan, ne ibadeti makbul olan, Ya Rabbi zeliller olmaktan kurtulamadık. Bağışla bizi Ya Rabbi. Mümin kardeşlerimize duamız ulaşmıyor, niyetlerimiz ulaşmıyor, kalplerimizin hali ulaşmıyor. Yardım et Ya Rabbi. Bizden dolayı değil Allah'ım. Orada şu an kanlar dökülen müminlerden Ya Rabbel Alemin, şehit mümin kadın erkek, Allah'ım Müslümanlardan dolayı yardım et Ya Rabbi. İslam'ın şiarı kıldığın bu beldeyi Yahudi zulmünün altına bırakma Allah'ım. Müslümanın olan yeri Yahudinindir sözünü duydurtma Allah'ım Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, senin orduların var Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, yeryüzündeki insanlardan ordularını, cinlerden ordularını ve nice sayılar ancak senin katında bilinen ordularını yardıma gönder ya Rabbi. Habibine yardım ettin Allah'ım. O yardıma müstahaktı ya Rabbi. Allah'ım biz aramızda Habibin yok ama yardıma daha çok muhtacız ya Rabbi. Allah'ım meleklerini gönder, yardımını indir. Allah'ım Habibinin hürmetine ya Rabbi. Peygamber efendilerimizin Allah'ım ya Rabbi rahmetinin indiği, nebilerinin Allah'ım ya Rabbi cem olduğu İslam beldesini, ilk kıblegahımızı Yahudilere teslim ettirme ya Rabbi. Allah'ım bu Siyonist devleti paramparça eyle ya Rabbi. Şu dağınık Müslümanların hallerini toparla Allah'ım ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin. Onları düşmanlarla mücadele edecek kuvvetle teyit et ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin. Ya Erhamer Rahimin irhamna ya Rabbi. Unsurna ya Rabbi. Unsurna, bize yardım et Allah'ım.
Mescid-i Aksa'ya yardım et Allah'ım. Orada nöbet bekleyen Müslümanlara yardım et Allah'ım. Yardım edecek bütün yolları aç ya Rabbi. Kafirleri kahreyle. Kahhar ismi şerifini ya Rabbi üzerlerine indir Allah'ım ya Rabbi. En kuvvetli yağmurlardan, bela ve musibetlerden daha ziyade indir ya Rabbi. Nuh tufanından daha ziyade indir ya Rabbi. Ad ve Semud kavim kavimlerini helak ettiğin gibi helak eyle Allah'ım ya Rabbi. Yaptıkları binalarını başlarına yık Allah'ım ya Rabbi. Ya Hazreti Allah Celle Celaluhu, Ya Kahhar, Ya Kahhar, Ya Hazreti Allah Celle Celaluhu. Bağışla Allah'ım bizi ya Rabbi. Kardeşlerimizin elinden tutamıyoruz, yardım edemiyoruz. Allah'ım bizi bağışla, şu zamanda yaşayan Müslümanlar olarak Ya Rabbi senin huzuruna nasıl geleceğiz? Orada kanları dökülen Müslümanların yüzüne nasıl bakacağız? Allah'ım yardım et ya Rabbi. Habibin hürmetine Allah'ım. Habibin hürmetine Allah'ım. Habibin hürmetine Allah'ım. O güzel Peygamber Efendimiz hürmetine Allah'ım. Onun gözlerinden yaşlar döküldüğü zaman semaları yardırdın da bütün melekleri yeryüzüne indirdin Allah'ım. Ümmeti perişan ya Rabbi. Ümmetinin perişanlığı Habibine çok ağır gelir Allah'ım. Habibin hürmetine bağışla ya Rabbi. Habibin hürmetine yardım et Allah'ım ya Rabbi. Oradaki kardeşlerimizin Allah'ım ya Rabbi kalplerine kuvvet ver. Ayaklarına kuvvet ver. Bileklerine kuvvet ver ya Rabbi. Kadınıyla erkeğiyle Allah'ım ya Rabbi. Allah'ım senin şiarın olan mescidi savunmaya çalışırken Allah'ım onlara yardımını, nusretini üzerlerine indir Allah'ım ya Rabbi. Dert çekemeyen bizlere Allah'ım ya Rabbi, duaları sana ulaşamayan hallerimizden, dert çekemeyen kirli kalplerimizden, Ya Rabbel Alemin, senden uzak olan hayatlarımızdan sana sığınıyoruz. Af diliyoruz, bizi bağışla ya Rabbi. Biliyoruz ki Allah'ım sen duayı kabul edensin. Öyle ki Ya Rabbi mümin imanla sana yöneldiği zaman Allah'ım sen yeryüzünün halini değiştirirsin ya Rabbi. Senin gücün her şeye yeter Allah'ım ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, El Hakimu Mutlak, Ya Hakimu Mutlak, Ya Hakimu Mutlak, Ya Hazreti Allah Celle Celaluhu. En güzel isimlerinle sana sığınıyoruz Allah'ım. Habibinle sana sığınıyoruz Allah'ım. Kelamınla sana sığınıyoruz Allah'ım ya Rabbi. Meleklerin Cebrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam, mukarreb melekler cümlesiyle Allah'ım sana sığınıyoruz. Yardım et ya Rabbi. Allah'ım yardım et ya Rabbi. Velillahi cunudus semavati vel arz. Allah'ım ya arzda ve semada ne varsa hepsi Allah'ın ordularıdır. Ordularını Allah'ın Müslümanların, Mescid-i Aksa'da mücadele eden Müslümanların yardımına, nusretine yolla ya Rabbi. Ya Hazreti Allah, Ya Hazreti Allah, Ya Hazreti Allah Celle Celaluhu. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Allah'ım senin yardımını celbedecek, nusretini celbedecek hangi dualar, hangi kelimeler, hangi esmalar, Ya Rabbel Alemin senin yanında ne sırlar varsa Allah'ım Habibinin hürmetine, Habibinle Allah'ım sana iltica ediyoruz. Nusret ve yardımını lütfeyle Allah'ım ya Rabbi. Şu günde kafirleri, yeryüzündeki kafirleri Hristiyanıyla, Yahudisiyle sevindirme Allah'ım. Müslümanlar, Müslümanları hüzne ve mahzunluğa gark eyleme Allah'ım. Fütuhat ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım sen nice az kişilerle, nice binlerce kat kat orduları yendiren galib-i mutlaksın ya Rabbi. Ya galib-i mutlak ya Hazreti Allah. Ya Rabbi yardım et Allah'ım. Senin dinine yardım edemedik ama sen Habibin hürmetine bize yardım et. Bizim tembelliğimize, ataletimize bırakma ya Rabbi. Sevdiğin, Allah'ım senin katında kıymetli olan ya Rabbi nice salih kulların, dostların var. Yetimler var, mazlumlar var. Dualarıyla senin aranda perde kalmayan nice salih kulların var, yakın kulların var. Onların duaları hürmetine şu an yeryüzünde Allah'ım ya Rabbel Alemin her bir köşede ellerini sana açmış yalvaran müminler hürmetine tekbirlerle Allahu Ekber, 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 Allahu Ekber. Ya Rabbi, Ya Rabbi. Bütün Müslümanların tekbirleriyle bizim tekbirlerimizi de Allah'ım kabul eyle. Ya Allah'ım ya Rabbi semaların kapılarını aç. Yardım ve nusretini indir ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi mescidimizi kafirlere terk ettirme Allah'ım ya Rabbi. Güzel Allah'ım ya Rabbel Alemin, ya Rabbi Habibin hürmetine ya Rabbi. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Salatu ve selamu aleyke ya seyyidil evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Habibin hürmetine Allah'ım ya Rabbi. Dualarımızı ya Rabbi kalplerimizin karalığına, katılığına, çirkinliğine, yüzlerimizin masivalarla katmerleşmiş siyahlığına bakıp da gerisin geriye çevirme ya Rabbi. Habibinin nurunu önümüze alarak sana onunla iltica ediyoruz Allah'ım. Her karanlığı onunla aydınlattın ya Rabbi. Allah'ım bizim kalplerimizde, yollarımızda, ümmeti Muhammed'in önünü de fetihle aydınlat ya Rabbi. Dualarımızda Habibin hürmetine kabul eyle Allah'ım ya Rabbel alemin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.